Ben Selçuk Üniversitesi e, Bahçe Bitkileri dördüncü sınıf öğrencisi Furkan Köseoğlu. Sıradaki konumuz asma anaçlarının filokseraya dayanım mekanizması. <clears throat> Öncelikle anaç kullanımının gereği filoksera olmazsa olmazdır. Filoksera çok geniş yayılım göstermektedir. Türkiye'de bulaşmadığı e, olarak kabul edilen yerler, yerler sınırlı olmakla beraber Erzincan ve çevresi olduğu kabul edilmektedir. Türkiye'ye ilk İstanbul'dan girmesine karşın bundan beş altı sene sonra Manisa'da görülmüştür. Türler arasında filoksera'dan etkilenmeyen sadece Vitis rotundifolia vardır. Öteki bazı türleri Vitis türlerinde de dayanıklılık tespit edilmiştir. Filoksera'ya dayanıklılık genleri kromozomlarında bulgulanmış. Ayrıca filoksera son yüz elli yılın konusudur. Filoksera'ya dayanıklılıkta çok fazla çalışmalar yapılmış. Bununla beraber Vitis rotundifolia üstünde çok durulmuştur. Lakin e, rotundifolia insanlığı yüz sene oyalamıştır. Sebebi kromozomların uyuşmaması nedeniyle nasıl melezlenebileceği konusunda yüz sene uğraşmıştır insanlar. Sonuç olarak başarılı olmuşlardır. Ama elde edilen rotundifolia, vinifera melezler kalite konusunda, biyostres konusunda çok başarılı olamamıştır. Bu konu günümüzde aktif olarak çalışılmaya devam edilmektedir. Esas olarak asma türleri e, etkilenmeyen, Muscadinia rotundifolia dayanıklı, Vitis riparia, Vitis berlandieri, rupestris ve hassas Vitis vinifera olarak ayrılırlar. E, etkilenmeyen tepkide filoksera asma anacından e, besleneme, beslenememe durumuyla ölmektedir. Ama dayanıklı tepki dediğimizde filoksera biraz e, yiyor. Ama sindirim sistemini bozuyor. Filoksera'nın e, beslendiği asma türü kendini tamir mekanizması sayesinde ikisi de varlığını sürdürebilir. A, e, Amerikan türlerinin e, anaç olarak kullanılmalarının tamamı dayanıklı türler arasından seçilmiştir. Filoksera e, asma yaprağının üstünde galler oluşturur. Galler yaprağın o bölgesini fotosentez yapmasını engeller. Ayrıca ülkemiz toprakları içerisinde yetiştiricilik yapacaksak topraktaki kirecin e, topraktaki kireçten ötürü vinifera çeşidi kullanılmaktadır. Zaten bu vinifera kanı taşıyan melez, melezlemeler insanlık tarihine dikkat e, çekip çalışmalar yapılmıştır. Filoksera zararı sadece dayanıklı anaç kullanıp üzerine aşı yapmakla önlenebilir. Bunlar üç Amerikan türü olan Riparia, Rupestris ve Berlandier'dir. E, Riparia rupestris, Berlandieri riparia ve Berlandieri rupestris arasındaki melezler filokseraya dayanım açısından en uygun anaçları oluşturmaktadır. Diğer kombinasyonlar filokseraya daha zayıf dayanım gösterir.
Nasıl bir zarar yaptığına bakacak olursak sağ üst taraftaki e, resme bakacak olursak sihir gibi yapılar oluşuyor. E, yaprağın üstünde şişkinlikler oluşturuyor. Ve o şişkinlikler yaprağın o bölgesinin fotosentez yapamaz hale gelmesine sebep oluyor. Bu yaprakta zarar yapan filokseranın toprak üstü formudur. Fotoğrafı daha yakından bakacak olursak, resme bakıldığında kökün üstünde onlarca tosbağa şeklinde olan yaklaşık on tanesi bir milimetre anca oluşturan böcekler ince kalın ve e, ince ve kalın köklerden beslenmektedir. Sivrisineğin hortumuna benzer bir hortumu mevcut ve delici emici bir ağız yapısına sahiptir. Bu şekilde kökü deldiklerinde hortumunu çıkartırken salgıladıkları sıvı o kökteki e, açtığı yaranın kapanmasını engelliyor. Sonuç olarak delik deşik edilmiş bir kökten bitki öz suyu dışarıya doğru sızıyor. Sekonder mantarlar köklerin ölmesine neden olmaktadır. Bu resme de yakından bakacak olursak geniş bir bağ alanı mevcut. Her sene genişleyen halka halinde duruyor. Ee, esas olarak filokseranın zararı bu şekilde diyebiliriz. Diğer bir resme yakından bakacak olursak mavi kısmı toprak üstü, e, kahverengi kısmı da toprak altı kısmı diyebiliriz. Dikkat ederseniz toprak üstüne e, tanımlanıyor. E, toprak üstünde daire tamamlanıyor. E, filoksera sadece toprak üstünde yaşamını tamamlıyor. Baktığınızda bir de toprak altında bir e, daire var demek. Burada da hayatını tamamlayabiliyor. Sol tarafta baktığımızda hem toprak altı hem toprak üstünde bir döngü mevcut. Yani filokseranın toprak üstündeki formu kanatlı form. Uçarak çiftleşiyor bunlar. Yumurtayla çoğalıyor. Yumurtaları e, toprak üstünde bitki kabuğu altlarında veya yaprak altlarında böceğe dönüşüyor. Zararını toprak üstünde yapabiliyor. Bu yumurtaların bir kısmı toprak altına girdiğinde e, orada böceğe dönüşebiliyor. Bu toprağın içindeki kanatlı form olmadan böceğe dönüşmüş filokseralar ke-, e, kendi yeni yumurtalarını meydana getiriyor. Döllenme olmadan meydana gelen yumurtalar canlı birey oluşturabilme kabiliyetindedir. Filokseranın esas tehdidi oluşturan kısmı da burası yani. Tüm hayat döngüsünü toprağın içinde geçirip hiç döllenmeden meydana getirdiği yumurtalar bir yıl içerisinde Türkiye şartlarında altı yedi döl verebiliyor. Bu altı yedi döl e, tek bir yumurtanın e, bir milyon üzerinde birey sayısının çıkmasına neden oluyor. E, bunun için anaç kullanımı olmazsa olmazımızdır.